Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde asitlerde, günlük hayatımızda asitler, bazlar ve tuzların kullanım alanlarından bahsedeceğiz. Bazı asitlerin özellikleri ve kullanım alanları diyeceğiz. Ee, hangi asit olduğu arkadaşlar, özelliği ve kullanım alanlarını ayrı ayrı işleyeceğiz. Burada arkadaşlar videomuzu biraz kısa tutacağım. Çünkü bu özellikleri tek tek yazacağınız için biraz zamana ihtiyacınız olacak. Başlayalım arkadaşlar. Sülfürik asitimizde, ilk asitimizde nerelerde kullanılıyormuş arkadaşlar? Ee, kendi özelliklerinden bahsederek konumuza başlamış olalım. Yaygın adı zaç yağıdır arkadaşlar. Saf haldeyken renksiz yağımsı kıvamda bir sıvıdır. Kuvvetli bir asittir ve şiddetli nem çekici özelliktedir. Arkadaşlar bu nem çekici özellikler önemli. Korozif etkiye sahip olan derişik sülfürik asit cilde temas ettiğinde yanıklara neden olur. Gözde kalıcı körlük yapar. Nerelerde kullanıyormuşuz arkadaşlar biz bunu? Yapay gübre üretiminde, patlayıcı yapımında, kurşunlu akümülatörlerde elektrolit akü asit olarak ham petroldeki petrol ürünlerini ayırmada da kullanıyormuşuz arkadaşlar sülfürik asitimizi, zaç yağımızı. E, genellikle arkadaşlar zaç yağı diyoruz ama akü asit olarak da çok fazla karşınıza çıkacak. Nitrik asit, kezzap arkadaşlar. Halk arasında kezzap olarak bilinir. Kuvvetli bir asittir. Korozif etkiye sahip olan H N O üç cilde teması halinde cildi tahribata sebep olur. Protein çözer arkadaşlar. E, yanıklara sebep olur. Doku kayıplarına e, sebep olabilir. E, hatta bu arada e, gündemde de var. E, bir kızın yüzüne biri asit atıyor. Yüzü çok kötü ve e, gözünü de kaybediyor, bir gözünde. Bu yüzden çok tehlikelidir arkadaşlar asitler. Nerelerde kullanılıyormuş bakalım. Suni gübre ve boya üretiminde, patlayıcıların ve başka organik maddelerin sentezinde, metalleri saflaştırmada ve dağlanmasında, plastik üretiminde bunlar kullanılabiliyor. <clears throat> Diğer asitlerimizden arkadaşlar hidroflorik asit H F. Zayıf bir asittir. Korozif etkiye sahiptir. Canlı dokularda ciddi tahribatlara sebep olabilir. H F koklanınca solunum yollarına zarar verir. Cama etki eden tek asittir. Şimdi arkadaşlar zayıf asitten kastı neydi? Suda yüzde yüz iyonlaşmamasıydı. Yani tahribat gücüyle ilgili hiçbir değişim yok. Yine tahribat güçleri fazla, korozif etkileri fazla. E, suda yüzde yüz iyonlaşmadığı için zayıf asit olarak geçer. Buna biz cam asiti de diyoruz arkadaşlar. Hidroflorik asite cam kaplarda saklanmazlar. Kullanım alanlarına bakalım. Cam ve seramik maddeleri aşındırmada kullanılıyor arkadaşlar. Petrol rafinasyonunda, ısıya dayanıklı plastiklerin üretiminde, yangın söndürücü köpüklerin üretiminde, soğutucu gazların da sentezinde kullanılabiliyor. Hepsini sormayacaktır arkadaşlar size. En önemli özelliklerinden e, zayıf olması ve cama etki etmesi, cam asit olarak bilinmesi karşınıza çok fazla çıkacaktır.
Diğer maddemiz, e, asitimiz fosforik asit arkadaşlar. Zayıf bir asittir bu da arkadaşlar. Yine korozif etkiye sahiptir. Nem çekici özelliği de vardır arkadaşlar yine bu maddemizin. Nerelerde kullanılıyormuş fosforik asit? Suni gübre, sabun ve deterjan sanayinde kullanılır. Gıdalarda pH düzenleyici olarak kullanılır arkadaşlar. Su arıtmada pH ayarları için kullanılır. İlaç endüstrisi ve çürük tedavisinde de ne yapılıyormuş? Kullanılabiliyormuş. Hidroklorik asit. Tuz ruhu olarak geçer arkadaşlar biliyorsunuz. Kuvvetli bir asittir. Korozif etkiye sahip olan H C L aynı zamanda mide asitidir. Mide dışında herhangi bir organa temas ettiğinde tahriş eder. Şimdi midemizi nasıl tahriş etmiyor diye sorarsanız arkadaşlar, midede ne vardır? Mukoza tabakası vardır ve proteine değmediği için, mukoza tabakasını geçemediği için arkadaşlar midenize zarar vermez. Mukoza tabakanız incelirse eğer ne olacaktır? Mide rahatsızlıklarınız başlamaya ya da başlayacaktır diyelim. pH'i düşüktür çünkü arkadaşlar bir iki aralığındadır. Ee, nerelerde kullanılıyor? Çelik yüzeylerin temizlenmesinde. Arkadaşlar asitler genellikle e, pas çözücü olarak, pas giderici olarak kullanılır. P V C ve başka organik maddelerin sentezinde kullanılır. Evlerde temizlik maddesi olarak tuz ruhu, buraya bir parantez açacağım. İlaç eldesinde, deri işlemeciliğinde kullanılır. Petrol aramada da yine tuz ruhunu kullanırız. Arkadaşlar evlerde temizlik maddesi olarak nasıl kullanıyoruz diye e, sorarsanız, e, genelde arkadaşlar temizlik ürünü olarak tuz ruhu satılır. E, çok dikkat edilmesi gerekir kullanılırken. Çünkü diğer temizlik maddeleriyle karıştırılırsa, işte sabun, e, e, deterjan ya da farklı e, kimyasallarla karıştırılırsa arkadaşlar direkt açığa klor gazı çıkar. Klor gazı da zehirli bir gazdır arkadaşlar. Ölümcüldür yani. Çok ölen kişi var bu bilinçsizce kullanım yüzünden. Dikkat etmekte fayda var. Ailelerimizi de bu konuda uyaralım eğer tuz ruhu kullanıyorsak. Formik asit karınca asidi olarak bilinir arkadaşlar. Korozif etkiye sahiptir. Zayıf bir asittir. Isırgan bitkisinde ve karınca salgısında bol miktarda bulunur. Yani karınca ısırdığı zamanki o acının sebebi neymiş arkadaşlar? Formik asitmiş. Nerelerde kullanıyoruz biz formik asitimizi? Hazır gıdalarda katkı maddesi olarak kullanıyoruz. Arılara zarar veren arı biti ve parazitlere karşı ilaç olarak kullanıyoruz. Dezenfektan mikrop giderici olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Ham derinin ve doğal kauçuğun işlenmesinde, elektrolizde kaplama işlemlerinde arkadaşlar e, bu asiti kullanıyoruz. Asitler genellikle arkadaşlar organik maddelerden ya da petrol türevlerinden elde için katalizör olarak da kullanılabiliyor. Asetik asitimiz Sirke asit olarak bilinen saf asetik asit renksiz ve keskin kokulu bir asittir. Koklanınca solunum yoluna zarar verir, ciltte temasından kaçınılmalıdır. Arkadaşlar biz e, sirke olarak bunun yüzde üçlük, yüzde dörtlük sıvı çözeltilerini kullandığımız için, yani çok seyreltik olduğu için e, çok fazla bizde tahribata sebep olmuyor ama dikkat edilmesi gerekiyor. Nerelerde kullanılıyormuş? Vinil asetat polimeri ve saydam selüloz asetat filmi kauçuk üretiminde kullanılıyor. P E T üretiminde polietilen, tereftalat arkadaşlar. Yani bu P E T şişelerde, bu şişelerin ham maddesinde arkadaşlar elde edilirken kullanılıyor. Mutfak eşyalarında kireç çözücü olarak kullanılır. Buraya da bir ek parantez açacağız arkadaşlar. Gıda sanayinde katkı maddesi olarak ve ilaç üretiminde de bu asitimizi kullanabiliyoruz. Mutfak eşyalarında kireç çökücü, çözücü olarak arkadaşlar çaydanlıklarınızda ya da ısıtıcılarınızda birikmiş kireci evinizdeki sirkeyle giderebilirsiniz arkadaşlar. Ekliyorsunuz. Beklediğiniz süre zarfında e, asitle o biriken kalsiyum karbonatlı bileşiğimiz arkadaşlar ne yapıyor? Çözülmeye başlıyor. Kalsiyumlu bileşiğimiz, yani kirecimiz. Şimdi sorumuza geçelim. H N O üç ile ilgili hangi ifade yanlıştır? Arkadaşlar görüyorsunuz kezzaptır bu değil mi? H N O üç. Gübre yapımında kullanılır. Evet. Patlayıcı yapımında kullanılır. Evet. Metalleri aşındırmada kullanılır. E, safla, özür diliyorum. Saflaştırmada kullanılır. Aşındırıcı korozif etkisi olan kuvvetli bir asittir. Cam aşındırmada kullanılır. Arkadaşlar cam aşındırmada kullanılmıyordu. Cam aşındırmada ne kullanılıyordu? H F kullanılıyordu değil mi? Cam asitimiz vardı bizim. Cam asiti zaten cam kaplarda saklanmaz. Bunu da ekstradan söyleyelim. İkincisi, yaygın adı Z C olan madde hangisidir? Tuz ruhu. Sirke ruhu, sirke asit olarak da geçer arkadaşlar. Fosforik asitimiz, kezzapımız, zatcığımız ya da akü asitimiz arkadaşlar hangisidir? H iki S O dörttür. Hidroflorik asitle ilgili hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. H F ile ilgili. Isıya dayanıklı plastiklerin üretiminde kullanılır. Doğru. Cam ve porselenleri aşındırmada kullanılır. Doğru. Soğutucu gazların üretiminde kullanılır. Doğru. Kuvvetli bir asittir. Yanlış arkadaşlar. Zayıf bir asittir. Ee, sorularla ilgili ezberinizde bir şey yoksa asitlerle bazlarla ilgili arkadaşlar tüm seçenekleri okuyun. Muhakkak orada bir ipucu vardır. Aktif metallerle tepkime sonucu hidrojen gazı açığa çıkar. Bu asitlerin metallerle genel özelliği değil mi? Devam edelim.
Asit yağmurları diyeceğiz arkadaşlar. Hava kirliliğine sebep olan S O iki, S O üç, N O iki gazları asitik özellik gösterir. Bu gazlar buluttaki su buharı ile tepkimeye girerek arkadaşlar H iki S O dördümüzü ve H N O üç gibi asitleri oluşturur. Yani arkadaşlar genelde e, bu üçünden bahsetmiş ama bunları biz S O X, N O X olarak söyleriz. Bir de arkadaşlar burada yazılmamış karbondioksitimiz de yine asit yağmurlarına sebep olan gazlarımızdan bir tanesidir. Bunları unutmayın. Asit yağmurlarının yol açtığı başlıca etkiler: ormandaki ağaçların ve bitkilerin yok olmasına neden olur. Toprağın kimyasal yapısını ve biyolojik koşullarını etkiler. Deniz, göl ve nehirdeki canlı yaşamını etkiler. Balıkların ölümüne sebep olur. Tarihi eserlere zarar verir arkadaşlar. Ağaçların, e, araçların kaportalarını tahrip eder. Yani metal olduğu için arkadaşlar ne yapacaktır bir süre sonra tahrip etmeye başlayacaktır. Asit yağmurlarının etkisini azaltmak için fabrika bacalarına filtre takılmalı. Havayı daha az kirleten doğal gaz gibi kükürt ve azot içermeyen temiz yakıtlar kullanılmalı. E, motorlu taşıtların bakımı zamanında yapılmalı. Emisyon oranını azaltmak için, yani e, karbon salınım oranını azaltmak için arkadaşlar karbondioksit. Güneş, rüzgar ve hidroelektrik santralleri gibi temiz enerji kaynakları kullanılmalı. Çevremizi ağaçlandırılması esnasında kışın yaprak döken bitkiler tercih edilmemeli. Arkadaşlar bu çok genel bir ifade. Siz çevrenizi ağaçlandırın. Ee, İlla yaprak dökmemesi diye bir durum söz konusu değil. Bu da arkadaşlar bu konuyla ilgili son sorumuz. Asit yağmurları ile ilgili hangi ifade yanlıştır? S O üç ve N O iki gibi gazlar neden olurlar demiş arkadaşlar. Metal ve mermerden yapılmış tarihi eserlere zarar verirler. Topraktaki mineralleri çözerek toprağın verimini azaltırlar. Asit yağmurlarını azaltmak için fosil yakıt tüketimini art-, heh, arttırmak gerekir demiş arkadaşlar. Fosil yakıtları azaltmamız gerekir ki havamız kirlenmesin. Suların asitlik değerini arttırarak göl ve denizlerde yaşayan canlıların ölümüne sebep olurlar. Evet arkadaşlar, burada da seçeneğimiz Denizli. Arkadaşlar bugünlük dersimizden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.